Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minion Rush oyunu oynuyoruz. Böyle sizinle birlikte bu oyunu oynayacağız. Eğer bu tarz videoların devamı için videomuzu like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olduysanız çok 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 seviniriz. Bu şekilde arkadaşlar şöyle başlıyoruz oyunumuza. Evet, oyunumuzu oynuyoruz ve deniyoruz. Birazdan açılır şimdi arkadaşlar. Biraz anca açılıyor. Açılacak. Aha bakın. Koşalım. Arkadaşlar ben klasiği seçeceğim. Klasik minyonu seçiyorum. Ve koşa başlıyoruz. Hadi başlayalım. Oley! Arkadaşlar geliyor hemen. Hop gidiyoruz. Buradan muzları elde etmemiz gerekiyor. Aha. Sağa gidelim arkadaşlar, sola mı? Sağa gidiyoruz ve muz süpürgesi topluyoruz. Ve evet arkadaşlar, muz süpürgesini de topladık. Bu şekilde arkadaşlar. Hop, yukarı zıplayamadık. Ve görevimizi tamamladık arkadaşlar. Size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunlara toplamış sayılıyoruz. O zaman şöyle devam edelim. Bir tur daha oynayalım hadi. Bu sefer hakemle oynayalım hadi. Hakem, evet. Başlıyor şimdi. Evet. Hadi arkadaşlar. Aha, muz süpürgesi de varmış. Muz süpürgesiyle muzları toplayacağız şimdi. Muz süpürgesi derken bunu kastediyor. Ve bomba. Hu hu hu. Gayet güzel oyun. Evet, şöyle arkadaşlar. Buradan arkadaşlar gay gayet güzel bir şeyle başlıyoruz. Devam. Oley. Minion Rush. Bu şekilde arkadaşlar buradan bu şekilde. Yalnız iyi zıpladık. Oley, daha da fırlıyoruz. Neler oluyor ve görevimiz tamamlandı. Gayet güzeldi arkadaşlar. O zaman arkadaşlar sizlere görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın, bay bay.